Biliyoruz, İletişim hızdır, üretimdir, eğitim, eğlencedir, verimliliktir, güvenliktir, hayattır. Biliyoruz, İletişim her şeydir. Biz daha hızlı, daha güvenli, daha kaliteli iletişim için çalışıyoruz. İleri mühendislik ürünü tamamen yerli ve milli ULAK LTE baz istasyonumuzla Türkiye'nin dört bir yanında kesintisiz ve güvenli iletişim sağlıyoruz. SDN tabanlı teknolojilerimizle yepyeni iletişim ağları kuruyoruz. Yenilikçi çözümlerimizle geniş alan ağlarını daha güvenli, kolay yönetilebilir ve düşük maliyetli hale getiriyoruz. Veri merkezlerindeki mevcut fiziksel kaynakların sanallaştırma yöntemleri kullanılarak yazılım tanımlı işlemci, depolama ve ağ yetenekleriyle kontrol sağlıyoruz. Kamu güvenliği için çekirdek ve kurumsal ağlar oluşturuyor, iletişime güven sağlıyoruz. Siber güvenlik projelerimizle geniş bant iletişim altyapılarını koruyoruz. Kamu güvenliği için verileri koruyacak teknolojileri ülkemizin hizmetine sunuyoruz. Geleceğin teknolojilerine odaklanıyor, dünyaya yön verecek iletişim teknolojileri üretiyoruz. Ülkemize ve vatandaşlarımıza dijital eşitlik imkanı yaratıyor, küresel ölçekte büyük bir firma olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Yerli 5G'mizi üretiyor, teknolojik bağımsızlığımızı taçlandırıyoruz. 100 kat daha hızlı veri iletimi sağlayacak 5G ve ötesi için Türkiye'nin iletişim gücüyüz. Dünyayı birbirine bağlayan bir firma olma amacıyla durmaksızın çalışıyoruz. İletişim için, hayat için, Türkiye için yeni teknolojileri üretmeye devam ediyoruz. Çünkü ULAK iletişimdir. İletişimse her şeydir. Türkiye'nin milli iletişim gücü. ULAK Haberleşme A.Ş.